Abi duydunuz mu? Belediye başkan adayları esnaf gezisine başlamış.
Allah Allah. Daha mevsimle değil. Niye erken başladılar ki?
Bu seneki seçim biraz zor olacakmış. Ondan erken başladılar galiba.
Sen hangisine oyunu vereceksin abi?
Kim bu makineyi en az ötürürse ona oyumu vereceğim.
Benim de bir taktiğim var abi. Oyumu öyle kullanacağım.
Senin taktiğin ne?
Bir tabak kuru yemiş uzatacağım adaylara. Ucuz kuru yemişi yiyen adama vereceğim oyumu. Pahalı kuru yemiş yiyen adam keyfine düşkündür. Bizi bitirir.
Kurtuluş anahtarınız geldi.
Adam kapıdan girmeden öttürdü makinayı.
Şöyle buyurun başkanım.
Oo, kaju mu? En sevdiğim.
Bu kapıdan elendi.
Allah bilir bu saate kadar siftah bile yapmamışsınızdır.
Yapmadık inan başkanım.
Abi sen niye yalan söylüyorsun? Senden belediye başkanı adayı oldun yoksa?
Arkadaşlar isterseniz seçimi kazandıktan sonra neler yapacağımı anlatayım size.
Sakin sakin, biz de biliyoruz bir bok yapmayacağını.
Hiçbir şey yapmayacak bence. Bunu direkt eleyelim.
Başkanım kendinizi hiç yormaya gerek yok. Biz zaten oyumuzu size verecektik.
Merhabalar, ben Bağımsız Belediye Başkan Adayı Arif Bağımsız.
Bağımsızlığını tam ilan edememiş galiba. Şöyle buyurun. Antep fıstığı aldı.
Seçimi kazanırsam belediyenin eski personelleriyle yola devam edeceğim. Akrabaymış, eşmiş, dostmuş belediyenin önünden bile geçemeyecek. Belediyenin bütçesini öyle saçma sapan şeyler için harcamayacağım. Seçimden önce gelip seçimden sonra sizleri unutan başkan adaylarından olmayacağım.
Başkanım siz kendinizi hiç yormayın. Zaten biz oyumuzu size veriyoruz.
Gençlere yönelik çalışmamız olacak. İşsiz genç kalmayacak.
Adam neredeyse makineyi patlatacaktı.
Antep fıstığı almıştı, oradan belliydi.
Benim şu kabinde biraz işim var.
Efendim yeğenim.
Dayı, esnaf gezisine çıktın mı?
Çıktık çıktık, benim oğlanla geliyor sizin oraya.
Dayı, burada bir makine var. Yalan söylediğinde ötüyor. Makineyi az öttürene verecekler oyları. Doğruyu söyle, oylar zaten senin. Bir de kuru yemiş tabağı uzatacaklar. Leblebiyi al oradan.
Kuru yemiş ne alaka lan?
Bu da bir düzenek dayı. Lüks kuru yemiş yiyen çok para harcar, keyfine düşkündür anlamına geliyormuş.
Ben kaju yerim, sen leblebi yedi dersin.